Sektörel bakışa devam ediyoruz. Turizmi konuştuk. Kentsel dönüşüm diyeceğiz. Orkent Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Şen bizlerle. Kentsel dönüşüm uzmanı aynı zamanda. Nihat Bey, sizi tekrar görmek güzel. Merhabalar.
Eda Hanım, sizi de görmek çok güzel. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz de iyisinizdir umarım.
Sağ olun.
Şimdi kentsel dönüşümde konuştuğumuz konular oluyor ama üstüne atılacak adımlar var ve belki irdelemek o noktada gerekliliğini de koruyor diyebiliriz. Beklenen hızda gerçekleşmediği de bir gerçek. Buradaki en büyük engeller neler sizce diyerek başlayalım.
Teşekkür ederim. Kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en büyük etkenlerinden biri bu işin ekonomisinin ve finansının çözülememesi. Ne demek? Şimdi mülkiyet hakkı bizde çok önemli ve kutsal. Vatandaşı borçlandırmak suretiyle yerinde bir kentsel dönüşüm veya rezerv alanlarda yapılacak yerlere transfer yoluyla yapılacak kentsel dönüşüm maalesef istediğimiz hızla olamıyor. Nedeni şu, zaten tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yaşanan ekonomik zorluklar vatandaşların kentsel dönüşümden dolayı yüklenecekleri mali finansmanı karşılayamıyorlar. Bunun içinde dar gelirlisi var, emeklisi var. Hele bir de maalesef kredi faiz oranları çok yüksek olduğundan bile bile Eda'nın vatandaşlarımız kentsel dönüşüm sürecine dahil olamıyor. Bu nedenle bu işin ekonomisini ve finansını kökünden çözmeden istediğimiz hızla bir kentsel dönüşümün yapılması mümkün değil. Bu nedenle özellikle İstanbul'da başta olmak üzere ve akabinde Ege ve İzmir'e dikkat çekiyorum. Alan bazlı kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkacak kentsel dönüşüm uygulamalarının acilen hayata geçirilmesi lazım. Hızlandırmanın tek yolu bu. Ayrıca kentsel dönüşümle ilgili bir finansman, kentsel dönüşüm finansman bankasının hayata geçirilmesi lazım. Bunun için yurt dışından sağlanan hibeler veya çok uygun krediler bu Kentsel Dönüşüm Finansman Bankası vasıtasıyla kentsel dönüşüm çalışmalarında kullanılmalıdır. Şimdi emlak gayrimenkul bu işte ilgileniyor ama maalesef yeterli değil. Eda Hanım, bu kadar geniş kapsamlı bir kentsel dönüşümü sadece bir bakanlığın bünyesinde barındırılan bir daire başkanlığıyla da çözmek mümkün değil.
Tabii afet deyince Edam sadece deprem değil, kuraklık, heyelan, aşırı yağmur, sel, yangınlar ve önümüzdeki günlerde çok sıkça bahsedeceğimiz küresel göçler ve e, gıdaya ulaşım maalesef doğal yaşayacağı e, afetlerin zenginliğini de ortaya koyuyor. Bu nedenle kentsel dönüşüm ve diğer olaylar için, diğer e, afetler için mutlaka ve mutlaka Afet ve Kentsel Dönüşüm Bakanlığı'nın ihdas edilmesi gerekiyor. Tüm Türkiye çapında taşra yapılanmasını bitirmesi gerekiyor. Maalesef yapı stoğumuzun hala bugün yüzde kırkının olası bir doğal afetlere karşı güvenli olduğunu söylemek mümkün değil.
Hı hı. Buradan yerel yönetim, devlet ve özel sektör diye ayıracak olursak, e, dönüşüm projelerinde rol dağılımı nasıl şekillenmeli? Öncelikli davranması gereken bir kol var mı? Eşit bir dağılım mı olmalı? Siz nasıl bir çerçeve çizerdiniz?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Ve biraz önce söylediğim gibi sadece bir bakanlığın sorumluluğuna bırakmak hata olur. Mutlaka ve mutlaka bu sürece belediyelerin müdahil olması lazım.
Hı hı.
Görev ve sorumluluk alanlarındaki yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarında belediyelerin mutlaka gövdesini ortaya koyacak şekilde bir politika ve bir siyaset anlayışına ihtiyaç var. Siyasi gelecek endişesi duymadan belediyeler bu işe mutlaka müdahil olmalı. Uzun vadeli imar planlarını yaparak sürece vatandaşları da dahil ederek ancak hızlı bir şekilde böyle bunu hızlandırabiliriz. Bu nedenle hep söylüyoruz, kısa sürede bu işi başarabilmenin tek yolu emsal artırmadan kendi yatırım maliyeti kendi içinden çıkan uygulamaları yapmak ve bu uygulamaları yaparken de belediyelerin mutlaka bu işe müdahil olması lazım. Belediyeler ya bizzat uygulayıcı ya da arabuluculuk vazifesi yaparak vatandaşın ileriki süreçte mağduriyet yaşamasını engelleyici planlamalar ve stratejiler geliştirmesi lazım. Belediyeler de bizzat uygulayabilir. Belediyeler oluşturacakları belediye iktisadi teşekkülleriyle, e, iştirak şirketleriyle oluşturabilecekleri bu şirketler vasıtasıyla vatandaşı mümkün ise borçlandırmadan veya onları çok az borçlandırarak mülkiyet haklarından çok az bir feragat talep ederek bu işi yapabilirler.
Hı hı.
Peki buradan hareketle deprem risklerini de konuşacak olursak Marmara bölgesini sıkça konuşuyoruz ve e, öncelikle dönüşüm Marmara'nın yanı sıra nerelerde yapılmalı ki bir e, güven tesis edilsin?
Tabii öncelikli bölgeleri kastedersek mutlaka Marmara, Ege ve İzmir'e dikkat çekiyoruz. Yani çünkü buralardaki yapı yoğunluğu da maalesef ekonomik ömrünü yitirmiş durumda. Bakın geçenlerde bir deprem oldu ve kırsal kesimde adeta bir takım tahribatlara yol açtı ve kısa sürdü. Ama beklenen bir deprem var ki çok daha büyük ve ağır bedeller ödeyebiliriz. Esasında şunu söylemek lazım. Eda Hanım, fay hattı yok şurada kırıldı. Yok burada devam edecek. Burada enerji birikiyor. Şimdi depremin fay hattının ne zaman olacağı hakkında kesin net bir bilgi veya tarih vermek mümkün değil. Ancak tarihsel geçmişlerine göre olasılıklar geliştirilebilir. Ama bizler ispata dayalı hesapları yapılmış veriler söylüyoruz. Diyoruz ki şu kadar adet binamız olası bir doğal afetlere karşı güvenli olmadığını yaptığımız hesaplar neticesinde bunu söylüyoruz. Deprem olup olmayacağını bir kenara bırakarak insanlarımızın, vatandaşlarımızın değişen iklim ve dünya koşullarında ekonomik ömrünü yitirmiş ilçelerin, illerin, mahallelerdeki binaları bir an evvel dönüştürmekten başka çaresi yok. Yani doğayla pazarlık yapılmaz. Hangi tarihte ne olacağını bilmemiz mümkün değil. Ancak binamız hakikaten riskli mi veya güvenli olup olmadığını bilimsel verilere göre söyleyebiliyoruz. Bu veriler ışığında diyoruz ki İstanbul'da bugün yaklaşık sekiz milyonun üzerinde bağımsız birim var. Ve bunun bir buçuk milyonu riskli, altı yüz yedi yüz binde acilen yenilenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu yapılan bilimsel veriler ve hesaplamalar neticesinde. Yok deprem şurada kırıldı, bundan sonra İstanbul'dan tehlike geçti şurada. Bu tip söylemler vatandaşın kafasını karıştırmaktan başka bir işe yaramaz. Nasıl mahallelerde, ilçelerde, illerde, hangi bölgede riskli binaların olduğunu bilimsel verilere göre söylüyorsak, bizim bu saatten sonra yapmamız gereken hem belediyelerin, hem mülkiyet sahiplerinin, hem sivil toplum örgütlerinin bunları dönüştürmekten başka çaremiz yok. Ama öncelikli olarak Marmara ve ben özellikle Ege ve İzmir'e dikkat çekiyorum.
Hı hı.
Finansman da önemli bir sorun. Bu alanda geliştirilebilecek çözümlerde az önce işaret ettiğimiz kurumların koordineli bir şekilde çalışması ve o finansmanı sağlama zeminini oluşturması etkili olabilir mi? O finansman sorunu nasıl çözülebilir ve çözümüyle birlikte bir yol kat edilebilir, kat edilebilir sizce?
Şimdi Eda Hanım, bu özellikle kentsel dönüşümde bu siyasi bir polemik, siyasi bir e, eylem haline gelebilecek bir konu değil. Bir milli güvenlik problemidir. Siyaset dışı tutulması gereken bir olay ve yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarında vatandaşın zihniyetini bulandırıcı söylem ve eylemlerden özellikle ve özellikle siyasilerin uzak durması lazım. İkinci bir konu. Siz güzel bir soru sordunuz. Burada belediye, bakanlığın yetkili birimleri ve mülkiyet sahipleriyle beraber çalışarak özellikle ve özellikle alan bazlı bir dönüşüm modellemesiyle yerinde kentsel dönüşüm uygulayarak biz finansmanı vatandaşın omuzlarına yüklemeden çözülebilir iddiasındayız. Bunun da biz Orkent olarak pilot olarak çalışmaya başladık. Olumlu sonuçlar elde ettik ve şu an kendi kendini finanse eden alan bazlı kentsel dönüşümü uyguluyoruz. Ama bu süreçte vatandaşla birebir iletişim halinde olmak çok önemli. Bu işi liyakat, ehliyet ve vatandaşın sağlığını ön planda alan bir zihniyet anlayışıyla ve kesinlikle bir rant amacı güdülmeden vatandaşın sağlıklı ve güvenli çevrelere, alanlara ulaşımında e, fayda sağlayacak bir strateji ve politikanı üretiyoruz. Tabii bu olumlu ve bilgilendirici süreçte vatandaşlar kendi haklarından da bir bölümünden feragat etmeye razılar. Eğer siz vatandaşa kendi mülkiyetinin herhangi bir hak kaybına uğramayacağını, hatta ve hatta ekonomik olarak da değer kazanabileceğini ikna ettikten sonra vatandaşımız sizin yanınızda yer alıyor. Hele Türk insanı devletine ve kamusuna güvenir. Bu nedenle diyoruz ki belediyelerin mutlaka bizzat kentsel dönüşüm çalışmalarına aktif rol alması lazım. Ya kendisinin ya da arabuluculuk vazifesi görerek vatandaşını güven altına alabilecek bu çalışmaları hayata geçirmesi lazım. Örnek olarak Ordu'da Orkent olarak, bu şirket olarak kentsel dönüşümün finansmanı kendi içimizden çözebildiğimizi ve çözdüğümüzü söylüyoruz. Bunun tüm Türkiye sattığına yayılması lazım.
Böyle bir anlayış aynı zamanda bölgesel ekonominin de e, canlanmasına etki ediyor Eda Hanım.
Hı hı.
Tabii inşaat sektörü iki yüz elli iş kolunun üzerinde bir etki alanı var. Bu nedenle bu çalışmalar çoğaldığında hem yerel ekonomi hem de istihdamda çok büyük olumlu katkılar sağlayacaktır.
Hı hı. Kentsel dönüşüm projelerini konuşurken yeşil dönüşümü, çevre dostu konusunu az önce de konuştuk aslında, e, farklı bir sektörde, turizmde. Buraya uyarladığımızda, kentsel dönüşüm konusuna uyarladığımızda yeterince çevre dostu olduklarından bahsedebilir miyiz? Tabii ki farklı ölçeklerde ve yerleşimlerde gerçekleşen projelerden bahsediyoruz ama genel resimde.
Şimdi Eda Hanım, biraz önce konuşmamda şunu ifade ettim. Değişen iklim koşulları ve dünya şartlarından bahsettim.
Hı hı.
Artık bizim yaşam tarzımız da değişiyor. Bakın, bugün iki bin otuz yılından sonra Eda Hanım iki bin ellide deniz suyu seviyesinin yaklaşık seksen ila bir metre yükseleceğini bilim adamları söylüyor. Küresel ısınmadan bahsediyoruz ve kuraklıktan bahsediyoruz. Kuraklık olduğu zaman tarımdan, yani gıda ürünlerine ulaşımda zorluktan bahsediyoruz. Maalesef yeraltı kaynaklarının azalmasından kaynaklı artan nüfusla da orantılı olarak tabii ki enerjinin çok yüksek bir maliyet olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle siz çok güzel söylediniz. Yapılacak kentsel dönüşüm çalışmaları sadece dört duvardan ibaret değil. Eski binayı yıkıp yerine yenisini yapmak da değil. Bu nedenle işte küresel ısınmadan kaynaklı, kuraklıktan kaynaklı suların kullanımından, yani bu ne demek? Çatılardan, çevreden gelen suların depolanması, çok affedersiniz klozetlerden hariç lavabolardan, musluklardan gelen suları biriktiren gri su depolamanın yapılması, otopark ihtiyaçlarının karşılanması, kendi enerjisini kendi üreten e, kentsel dönüşüm çalışmaları yapılması. Artık yeşilin maalesef e, gitgide kaybediyoruz. Bu nedenle yeşil çatılı binalar, şimdi yeşil bina dediğimiz zaman sadece bir bitkiden bahsetmiyoruz. Enerjisinden, Enerji verimliliğinden, kullanılan malzemelerden, e, akıllı bina otomasyonlarından, işte suda varıncaya kadar her şeyi bünyesinde barındıran bir kentsel dönüşümden bahsediyoruz. Örneğin biz yaptığımız kentsel dönüşüm çalışmalarında gri su depolamadan yağmur hasat sistemine varıncaya kadar ihtiyacımızdan fazla olan otoparkı ve sığınak ihtiyacımızı da parsel bünyesinde sağlayarak kendi enerjisini üreten, binada ve cephede, çatılarda yeşil çatı uygulamasını yapan kentsel dönüşüm çalışmalarını yapıyoruz. Bunun esasında yasada da, yani altı bin üç yüz altı sayılı yasada da bütün bunların hepsi var. Bu nedenle yapılacak kentsel dönüşüm çalışmaları esasında önümüzdeki yıllarda gelebilecek tehlikeleri görüp ondan etkilenmeyecek şekilde yapılacak güvenli ve sosyal yaşam alanlarıdır.
Hı hı. Peki bunlar zorunlu hale getirilmeli mi sizce? Enerji verimliliği ve yeşil bina standartları şekline baktığımızda, dünyanın geldiği ve gittiği yöne baktığımızda bir zorunluluk olarak karşımıza gelmesi söz konusu olabilir mi bir noktada?
Bence zorunlu hale gelmesi lazım ki Türkiye'de örneğin yağmur hasat sistemi, gri su depolama sistemi belirli bir metrekareye sahip inşaatlarda, inşaatlarda zaten zorunlu. Ama işte kendi enerjisini üreten gibi, cephelerinden dahi enerji üreten, işte e, geçen hafta malumunuz seksen bir ilde sığınak e, e, yapımına e, TOKİ vasıtasıyla başlandı. Sığınak ihtiyacına varıncaya kadar her şey artık yasal zorunluluk haline gelmeli ki bunlar zaten bizim e, planlı alanlar tip yönetmeliğimizde hepsi belli. Burada denetim de çok önemli. Bakın, yaşanabilecek doğal afetler sınıfına bir nükleer sızıntı dahi dahil edildiğinde o zaman bu nükleer sızıntıdan olası bir savaş halinde vatandaşlarımızı güvenli alanlarda barındırmaktan başka çaremiz yok. Bu nedenle işte yasal zorunluluk olarak sığınak yönetmeliği Türkiye'de gündeme girdi ve binaların e, kendi bünyesinde ilgili mevzuata uygun sığınaklar yapılıyor. İçinde mutfağı olan, tuvalete varan, tuvalete olan, havalandırma sistemine varıncaya kadar her şey esasında yönetmeliklerimizde var. Ancak artık dünya şartları değiştiği için işte yenilenebilir enerjiyi de bizim zorunlu olarak binalarda artık hayata geçirmemiz lazım. Bu çok önemli. Enerji verimliliğini ön plana alan çalışmalara, malzemelere yasal zorunluluk getirmeli. Bu çok önemli.
Buradan hareketle e, bur- buradan sonra atılabilecek adımlar anlamında aslında çerçevelediğiniz noktalar oldu ama e, sadece binaları değil mahalle kültürünü de değiştiren bir dönüşüm sürecinden bahsediyoruz ya burada. O total değişimde gözetilmesi gerekenler, o sosyal hayatı dönüştürürken daha insana yakın, daha e, o habitatı korumaya yakın atılabilecek adımlarda neler öncelenir?
Evet. Ee, Eda Hanım, şimdi bir toplumu, bir milleti bir arada tutan o toplumun e, genel kültürü, adetleri, gelenek ve göreneğidir. Bu nedenle biz bir ve beraber olacaksak kendi yaşam kültürümüze uygun yaşam çevrelerini oluşturmamız lazım. Bu nedir? Biz toprağa yakın olmayı severiz. Hatırlayınız, bir pandemi sürecinde insanlar dört duvar arasında kapalı kaldı, adeta doğaya koştu sonrasında. Bu nedenle bizim dikey yapıdan ziyade mümkünse yatay yapıyı e, ön plana alan, beşeri ilişkileri güçlendiren, mahalle kültürünü ön plana alan, bizim yaşam kültürümüze uygun projeler ve yaşam alanları oluşturulmalı. Bu ne demek? Örneğin doğuda büyüyüp yetişen bir kültürle Ege'deki aynı değildir. Aynı proje konseptini veya tasarımını standart halde yapmanız mümkün değil. Oradaki güneşin açısının geliş açısıyla B bölgesi aynı değil. Işığın alınmasına varıncaya kadar, mekanlardaki oranlara varıncaya kadar her şey çok önemli. Bu nedenle hep şunu söylüyoruz. Yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmalarında mutlaka mahalle kültürünü ön plana alan, beşeri ilişkileri güçlendiren, bizim için sosyal yaşam alanları vazgeçilmez olduğundan parkıyla, otoparkıyla, çocuk bahçesiyle, bütün sosyal donatı alanlarını içinde barındıran, yenilenebilir enerjiden e, sıfır atığa varıncaya kadar her şeyi bütüncül bir plan anlayışıyla ele alıp öyle uygulamamız lazım.
Nihat Bey, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katılımınız, altını çizdiğiniz notlar için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Eda Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Orkent Yönetim Kurulu Başkanı ve Kentsel Dönüşüm Uzmanı Nihat Şen'le birlikte Türkiye'de kentsel dönüşümü, öncelenmesi gereken coğrafyaları ve atılması gereken adımları farklı kollardan nasıl bir iş dağılımı olmalı çerçevesinde biraz ele aldık. Burada noktalayacağız. Az sonra Küresel Bakış'ta tekrar karşınızdayım.